Oluyor mu? Öğreniyor muyum? Volkan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Başaracağız.
Hocam.
Efendim. Öyle uzaktan söylemeyle olmuyor. Volkan Efendi. Öyle kaçak çay içmekle de olmuyor.
Onun şeyi var, onunla yapacağım sıvayı.
Neyi?
Sen ne atıyorsun oraya?
Ne atıyorum?
Onun ismi neydi?
Merhabalar YouTube ailem. Bugün neler yaptık neler. Hani biliyorsunuz telle çevirecektik köpeğin. Bana söylemiş olduğunuz lütfen insanlardan uzak tut çünkü bu yüz göz olursa hiçbir şey yaramaz diye düşünmüştük. Bugün neler geldi arkadaşlar, bakın tellerimiz de geldi. Tellerimizin yapısını ben size söyleyeyim. 2,5 milimetre kalınlığında, 6 santimetre gözeneğinde, 165 santimetrede özel örgü olarak tel istemiştim. Artık bunun birim fiyatı kilogramı 28 lirayla 29,5 lira arası değişiyor. Artık ona göre siz hesap edin. Bayağı bir işimiz var. Neler mi yaptık demeye kalmadan bizim hayvanlar bir arada kendi aralarında artık barış imzaladılar. Az kaldı arkadaşlar. Herkes kendi yoluna gidecek. Ama şu anki şartlar altında birazcık daha bana zaman verin. Çünkü inşaat çalışmaları hızla devam ediyor. Gögümüş, Müsevit, Gökronfilli. Üçü bir arada arkadaşlar. Kafe Crown gibi maşallah lezzetinden sual olunmuyor. Bakın arkadaşlar önde de yukarıda da artık bizim vallahi şu yabani kuş gibi ya. Sarı Alaca Bağdadi var ya. Arkadaşlar hep bir arada yemleniyorlar. Siz dediniz. Özellikle hocam bir arada olmazlar. Bu arada Macarları görüyorsunuz. Yavrucuğum yeter artık ya, yeter artık. Bu 6. yumurtayı yani 3. takım yavruyu oluşturacaklar. Bunda bir posta cinsi mi var acaba ya? Nedir ne değildir anlamıyorum ki. Bu arada talazımız da geldi. Talaza bak, talaza kuşlara doğru dikkatli bakıyor. Amacın ne? İnşallah saldırmazsın. Bak saldırsan ayıp ediyorsun. Dogo olsaydı şimdi onları havada kapmaya çalışırdı. Talazın da Talaz yavaş yavaş ismini beslenme ile öğretmeye çalışıyorum. Talaza bir yer yapmışız ki Allah sizi inandırsın. Vallahi benim bile kalasım geldi. Gelin bakayım.
Talas sakin ol. Biraz önce zaten göstereceğim size nasıl yaptığımızı. Bakın kapımızı bu şekilde yaptık. Biraz geniş açı alayım. Buraya elimizdekilerle değerlendirdik. Kapıyı böyle Allah duvara vurmuyorum çünkü tek sıra halinde kapanacak şekilde burayı duvar haline getirdik. Serpme şeklinde yavaş yavaş yaptım artık. Birazcık sıkıntılı oldu. Sağ olsun Tuncay kardeşimle köşeye, Allah ne oldu ya? Tavuk korktu herhalde. Neyse. Şimdi arkadaşlar burayı kapattık. Burası benim demirci atölyemdi. Şöyle ayağıma da tel battı. Allah Allah. Biraz dikkatli olmamız lazım arkadaşlar. Bakın burası Talaz'ın soğuktan korunacağı bir yer. Hem yağmurdan hem soğuktan korunacak. Buradan girecek. Bakın arkadaşlar telli görüyor musunuz? Bunu iyice gerdireceğiz. Bir günümüz var o beton kuruyana kadar. Burayı kırdık. Şöyle geçelim bakalım ara sokaklardan. Sanki bomba patlamış gibi. Şöyle yandan açayım size göstereyim arkadaşlar. Şöyle görüyor musunuz teli? Bakın şöyle yan taraftan biraz daha açıyı değiştirsem. Burası toplam 17 metre falan. Kenardan kenara da 2,5 metre. Buraları biraz temizledim. Talaz burada. Fazla bizim öbür tarafla ilgisi olmayacak. Ben bağlamak da istemiyorum açıkçası. Şu an bağlamak istemiyorum. Bu bölgede tamamen yaşayacak. Biz de fazla muhatap olmayacak. Çünkü öbür türlü hayvan iyice evcilleşecek. Biz evcilleşsin istemiyoruz. Yemini de burada vereceğiz. Şimdi biraz önce yemeğini verdik. Giderken bir daha vereceğiz. Burada kendi kendine biraz yabanileşmesi lazım. Öbür türlü var ya, diğer hayvanlarla bir bağlantı kurarsa ortaklaşa valla öbür hayvanları da, işte bizim tavukları da yerler. Şurayı da toparladık. Dediğim gibi bir tane buraya kuşak attık. Bir tane ortaya, bir de alt tarafa demir koyduk ki diğer hayvanlardan uzak dursun. Şimdi ben bunları söyledim ama biraz hızımız yavaş ilerliyor. Şu üstümü de görüyorsunuz. Güya daha yeni giymiştim. Evet, buradan da geçecek. Tabi buralar toparlanacak, biraz harfiyat dolu. Tek başına olunca sağ olsun Tuncay geldi, yardımcı oldu. Hayvan burada kendi kendine bence sıkıntı olmadan, hani dulda sote olduğu için rüzgardan da etkilenmeyecek, yağmurdan da etkilenmeyecek. Buraya kulübesini de koyabiliriz. Buraya kulübe de koysak hiç fena olmayacak. Bir de bakın arkadaşlar, artık itina ile tel çekilir, duvar yapılır, duvar örülür. Sadece Eren Acil kardeşimizinki gibi bakın üst üste koymak zorunda kaldım.
Niye? Hiç böyle bir şey yapabileceğimi düşünmemiştim. İnşallah arkadaşlar bir bakalım. Burası bizim talaz için 10 numara 5 yıldız olacak. Şu bizim çıtırların da yanına bir gidelim. Genelde niye güvercinleri çekmiyorsun hocam dediğinizde ben fazla şey yapmak istemiyorum. Sıkıntı yaşamak istemiyorum. Evet. Ördekler. Heh. Bakın talaz neler yapmış. Ortalığı dağıtmış. Her ne kadar yetişkinmiş gibi gözükse de biraz sıkıntı oluyor. Hadi bakayım. Halil İbrahim sofrası devam ediyor. Asıl şimdi içeriye doğru bir gidelim, bir bakalım. Ha, şimdi bakalım diyorum da burayı açmak bir bela. Tuncay bir kilit sistemi yapmış, açılmıyor. Evet, hadi bakalım. Geçin. Yavrucuklar arkadaşlar, artık uçum kümesine salınma zamanı geldi mi ya? Bir bakın ya. Bunların artık uçum kümesine girmesi lazım. Çünkü öbür türlü burada artık hırslarından tellere vuruyorlar. Bir sıkıntı çıkmadan eğer bunları da yan tarafta uçumcularla uçurursak süper olur. Bizim kara nakışlıların yumurtaları çıkmadı. Çünkü sanırım ilk yumurta kılavuz yumurta olduğu için boş çıkmış olabilir. Bir de yukarıda bir yerde bakın sotede. Sotede olduğu için onun yavrusunun çıkıp çıkmadığını görebilmek için şöyle bir bakalım. Yok. Maalesef. Ana yumurtaya ne olmuş ya? Ana yumurtaya ne olmuş? Kırılmış mı? Bir dokunayım ya, bir bakayım. Dostlar çıkamadan ölmüş maalesef. Kara nakışlıları bekliyordum. Çok da heyecanlıydım. Ama maalesef şey yapmış yani, çıkamamış. Üzüldüm açıkçası. Öbürüne bir bakalım diyeceğim ama öbüründeki durum nedir onu bilmiyorum. Netlik konusunda hiç dokunmayayım arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Bu arada bizim posta, beyaz postanın yavruları ile ilgili herhangi bir gelişme var mı? Beyaz postalarla sarı Macarlar yarışıyor. Kim daha çok çocuk yapacak? Demek ki bizim Macarlar 1-0 öndeler. İnşallah arkadaşlar bu sefer yavrulamazlar çünkü ortalık Macarlara dönecek. Bakın arkadaşlar, Macarların yavrularının sırtı ne kadar tatlı oldu. Mülemans gibi duruyor. Yani fındık kafa mülemans gibi duruyor. Ya kavga etme alaca, rahat dur alaca. Alaca da kardeşiyle birlikte yan yana. Macar da burada. Ama arkadaşlar şu şeyleri görüyor musunuz? İstanbulluları, ikisi de göğ İstanbullu, çakmaklı değil. 40 kuyruk. İnşallah arkadaşlar onları uçarken patiklerini de göreceğiz. Hadi bakalım. Sizi yaramazlar sizi. Yani nakışlar artık sizin olduğu kadar. Öt, öt, lan bizim beyaz postanın yavrusuna vurdular. Bak korkuyorlar. Neyse onlar bir beslensinler. Ben biraz geri plana geçeyim. Hadi bakalım. Acıktılar çünkü.
Hadi. Hadi. Çok iyi. Maşallah. Acıktınız. Ben video çekeceğim diye biraz bencillik ettim. Kusura bakmayın. Hemen kalkayım. Onunla uğraşırken aynı zamanda bizim zeytinli ya da ehlez dediğimiz, ehlez posta dediğimiz annesi zeytinli babanın yavrusu, yeni yavru da burada arkadaşlar. Şuna bakın, bir çirkin ördek yavrusu da burada. Çirkin ördek yavrusu demişken hemen ben gideyim. Şu bizim şey var ya, ilk baştaki çirkin ördek yavrusu. Hemen arkadaşlar ona bir bakalım. Ne kadar çirkinleşmişler, ne kadar güzelleşmiş. Siz ileride çok güzel bir yavru olduğunu söyleyeceksiniz. Ama geçen arkadaşım biri bana çok güzel bir şey söylemişti. Sensin çirkin ördek yavrusu diye. Doğru, haklı. Hemen gidelim. Evet. Çirkin ördek yavrumuz. Neredesin? İşte burada, burada, burada. Tosuncuk, tosuncuk, tosuncuk. Görüyor musunuz? Çirkin ördek yavrusu dedik. Vallahi bizi utandırdı. Billahi bizi utandırdı. Bu arada arkadaşlar Alaca'nın 3. takım yavrusu. Gördüğünüz gibi onunla da yatıyor annemiz. Sinirlenme, sinirlenme. Kırlangıca benziyor. Artık bir şey diyemiyorum. Ama bizim Şamilerin de ikinci kez yumurtlamasını rica ediyorum. Evet, bizim Macarlar da burada. Son kontrol. İnşallah sizin yavrunuz olur. Bizim Şamiler burada olunca. Ana. Bizim İstanbullu da yatmış. Hadi iyisiniz. Hiç rahatsız etmeyelim. Hemen sularına bakalım arkadaşlar. Ondan sonra işimize devam edelim. Adanalılara da bir daha yavru yapma şansı verelim. Ne diyelim arkadaşlar? Videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı ve o güzel yorumları yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.